Su içmek zararlı mıdır? Evet, suyu ayakta mı içilir, oturarak mı içilir? Sünnete göre nedir? Oturarak içmemiz lazım. Ee, tabii ki bizim için sağlıklı olan her şey Peygamber Efendimiz tarafından yapılmış. Aynı zamanda artık e, tıp e, tarafından da destekleniyor. Bakın e, işte e, okullarda tıpta okutulan bilgi. Ayakta su içmeyin derlerdi. Fizyolojik olarak sebebi buymuş. Ayakta su içerken özofagustan su geçer. Büyük e, kurvatüre dökülür. Oturarak içersek mide kıvrılır, küçülür. Kuruvarda hmm, Valdeyer Caddesi denilen ya işte bunlar tıbbi terimler. Geçerek içtiğimiz için sıvı arada peptik ülser açısından da bizi korur. Bu e, doktorların e, tıp çocukların, tıp okuyan öğrencilere yazdırdığı notlar. Sağlık ya sünnet olan her şey aynı zamanda da sağlıklı. Sağlıklı olalım, sağlıcakla kalalım. Video beğenmeyi unutmayalım.